Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Matematiğin İlacı 10. sınıf soru bankasında bileşke ve ters fonksiyon test 1 ile karşınızdayız. 12 tane güzel sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız mutlu olurum. Soru 1. Gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonları için f'nin tersinde 3x eksi 5 eşittir g x eksi 7 eşittir veriliyor. Buna göre g bileşke f eksi 5 kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yazıyorduk? F içerisinde g eksi 5 olarak yazıyorduk. İyi, tamam, ben bir g eksi 5'i bulayım. Ha, bu ne cinsten gelecek? F'in ters cinsinden gelecek. Buraya eksi 5 yapmak için x eksi 7'yi kaça eşitlemem lazım? Eksi 5'e. Eksi 7 karşıya artı 7 olarak geçecek. O zaman x'e kaç vermem gerekiyor sistemde? 2. X'e 2 verdiğimde f'in tersinde 3 kere 2 ne yapacak arkadaşlar? 6. 6'dan 5 çıkar 1. 2'den 7 çıktı. G eksi 5 oldu. O zaman benden istenen kısım maviyle devam ediyorum. G eksi 5 gördüğüm yere f'in tersinde 1 yazabilir miyim? O zaman f içerisinde f'in tersinde 1 olmuş olacak. Biliyorsunuz ki bir fonksiyonla tersi işleme girdiğinde birim fonksiyonu verir. Yani şunlar birbirlerini nötrlerler ve birim fonksiyonda I1 gelir. Kendisini kendisine götüren fonksiyon olduğundan dolayı cevabın ne gelmiş olacak? 1 gelmiş olacak. Doğru cevap C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Soru 2. Burada E seçeneği 5'miş. İkinci sorumuzda f bileşke gx 3fx eksi 2 eşitliği veriliyor. Buna göre g'nin tersinde 13 nedir demiş. Şunu bir hemen aynı mantıkla yazalım. G'nin içerisinde fx. Neymiş? 3fx eksi 2. Ne diyor? G'de x gördüğün yere fx yazacaksın diyor. Ne yapmışız? İşte x gördüğümüz yere fx yazdıysak buranın x olduğunu düşünseydiniz arkadaşlar, burası da x olmayacak mıydı? Yani senin gx'in ne olmuş olacaktı? 3x eksi 2 olmuş olacaktı. Çünkü içindekini 3 ile çarpmışsın. G'nin kuralı ne? Fx'i ne yapmışsın? 3 ile çarpmışsın. 2 çıkarmışsın. O zaman içindeki x olsaydı da aynı şeyi yapmayacak mıydın? O zaman bunun fonksiyonun bu fonksiyonun tersini alalım. At eksi 2'yi karşıya sayısal olarak da yapabilirdik ama bu sefer böyle yapalım. Her tarafı 3'e böl. Y artı 2 bölü 3 eşittir x olur. O zaman g'nin tersinde x ne olacak arkadaşım? X artı 2 bölü 3 olacak. Senden g'nin tersinde 13 istediğinden dolayı 13 ile 2'yi topla 3'e böl. 15 bölü 3'ten ne gelmiş olacak? 5. Doğru cevabımızın B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Soru 3. Gerçekten sorular tam güzel, harika. G'nin tersinde bileşke f, x, 8x eksi 10 ve gx 3x artı 6 fonksiyonları veriliyor. Buna göre f'in tersinde 14 nedir demiş. Yine mantık, başlama sistemi hep aynı fark ettiyseniz. Şurada ben bunu nasıl yazıyorum? Şöyle yazıyorum.
Şöyle yazdım. Bu ifade 8x eksi 10'muş. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz değerli arkadaşlar? Şimdi gx'i ben biliyorum. 3x artı 6. Şimdi bunun ne istiyor bizden? Bak hadi biraz oyun yapalım. Ben bununla bunu yer değiştirirsem f fonksiyonu tersine dönecek mi? Dönecek. Yani f'nin tersinde 8x eksi 10, g'nin tersinde x eşit olacak mı? Ben f'in tersinde kaç olmasını istiyorum buranın? 14. Yapalım mı 14? Bakalım ne çıkacak. Şöyle yaptık. Eksi 10'u karşıya attık. 8x ne geldi buradan? 24 geldi. Her tarafı 8'e böldüğümüzde x ne gelecek buradan? 3. Yazalım x'e 3. O zaman f'in tersinde 8 kere 3 24, 14. G'nin tersinde kaça eşit olmuş olacak? 3'e eşit olmuş oldu. Şimdi gx kime eşit arkadaşlar? 3x artı 6. Ben bunu tabii ki tersini bulurum ama bu sefer ters bulmayacağım. Bu sefer de yer değiştireceğim. Yer değiştirirsem ne olacak? G'nin tersinde 3x artı 6x olacak mı? Buranın kaç olmasını istiyoruz? 3. 3x artı 6'yı 3'e eşitledik. At buraya. 3x eşittir eksi 3. X ne geldi buradan? Eksi 1. O zaman burası eksi 1. Zaten benim aradığım cevap da bu olmuş olacaktı diyoruz değerli arkadaşlar. Bakın ikinci ve üçüncü soruda iki farklı yöntemle size soruların nasıl çözülebileceği hakkında bilgi vermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Dördüncü sorumuza devam edelim. Gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonları için fx artı 5 eşittir g'nin tersinde 3x artı 1 eşitliği veriliyor. Buna göre f bileşke g8 nedir demiş. Şunu yazalım bir isterseniz. G'nin içinde f8. Burayı ne yapacağız? 8 yapmak istiyoruz. X artı 5'e 8 dedik. X ne geldi? 3. X'e 3 verdiğimizde f8. G'nin tersinde 3 verirsen 3 kere 3 9. Bir daha 10. O zaman f8 yerine ne yazacaksın? G'nin tersinde 10'u yazacaksın. Bir fonksiyonla tersi işleme girdiğinde neydi arkadaşım? Tersi işleme girdiğinde birim fonksiyonu veriyordu. Yani şuralar x yaparsak seni sana götüren fonksiyon. O zaman bu ifade I 10 olmuş olacak. O da kaça gitmiş oldu arkadaşlar? 10'a. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak diyoruz. Soru 5. Beşinci sorumuzda gerçel sayılara tanımlı f'in tersinde x eşittir 3x artı 6 ve gx eşittir 3x eksi 1 fonksiyonları veriliyor. Buna göre g'nin tersinde bileşke f8 kaçtır demiş. Bunu nasıl yazabiliyoruz? F içerisinde g'nin tersinde 8 olarak yazacağız. O zaman g'nin tersinde 8 istiyorsa ben biliyorum ki gx kime gidiyor? 3x eksi 1'e gidiyor. Hemen döngüyü çalıştır. G'nin tersinde 3x eksi 1 x'e gidecek. Buraya kaç yapacağız? 8 yapacağız. 3x eksi 1 eşittir 8'den 3x eşittir 9. X ne geldi buradan? 3. Demek ki burası 3'müş. Senden f 3'ü istiyor. Tamam mı? Son ifade. Burada da ne vermiş bana? F'in tersinde x.
3x artı 6 demiş. Bunu da yine döngüyü çalıştır. F 3x artı 6 eşittir x olacak. Burayı 3 yap arkadaşım. O zaman ne olacak? 3x eşittir eksi 3'ten x buradan eksi 1 gelmiş olacak. Burası eksi 1 geldi. Doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 6. Gerçel sayılar tanımlı fx eşittir 3x eksi 5 ve f bileşke g'nin parantez tersi x eşittir x artı 7 bölü 4 fonksiyonları veriliyor. Buna göre g1 kaçtır demiş. Şimdi döngüyü çalıştıralım mı? Çalıştıralım döngü. Şimdi bu her iki tarafın tersini alsak, yani sonuçta tersinin tersini alsak gof olacak. X, yani ben bunu y eşittir x artı 7 bölü 4 desem. Bunun tersini almak için x yalnız bırakacağım. 4y eşittir x artı 7'den 4y eksi 7 ne gelmiş olacak? X. O zaman gof x ne gelmiş oldu? 4x eksi 7 gelmiş oldu. Bu da g içerisinde fx demek değil mi? Yani bu da g içinde fx demek. 4x eksi 7 oldu. G1 istiyor. O zaman ben fx'i 1 yapmam lazım. Yani fx'in ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. 1 olması için fx neye eşitti? 3x eksi 5 eşitti. Onu 1 eşitliyorum. 3x buradan 6. X ne gelmiş oluyor? 2. Demek ki ben x'e kaç vereceğim? 2 verdiğimde f2 1 yapıyor çünkü. G1 2 verirsek 4 çarpı 2 eksi 7'den 8 eksi 7'den ne gelmiş olacak? 1. Altın sorumuzun cevabı Denizli. Biraz farklı bir yöntemle yaptık. Bir fonksiyonun tersinin tersi kime eşit olacak? Kendisine. O yüzden ben gof'un parantez tersi olduğundan dolayı bir ters daha aldım. Yani her iki tarafın bir daha tersini aldım. Böyle bir mantık düşünebilirsin. Çünkü x artı 7 bölü 4 de bir fonksiyon. O mantıkla düşünebilirsin. Soru 7. Fx eşittir x artı 3 bölü 2 ve yine g bileşke f'in parantez tersi x eşittir x olduğuna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi değerli arkadaşlar burada nasıl yapabiliriz? Bakın bunu da farklı bir yöntemle yapalım. Şimdi bunu açalım. Zaten bakın bunlar birbirinin sanki tersi x ise kendisi de x olacak da çünkü x'in tersi gene x, yani yapacak bir şey yok. Yani ben burada direkt olarak fog x'e x diyebilirim. Aa, işime yarar mı? Yarar. Şimdi ben bunu biraz daha farklı bir mantıkla yapmaya çalışacağım size. Zaten f'i biliyoruz. F içerisinde gx de biliyoruz. Tamam, böyle yapalım. Hadi diğer mantıkla da göstereyim ikinci yöntem. Bu f içerisinde gx demek. Çünkü ben bunun tersini aldığımda, bunu da tersini aldığımda y eşittir x'te yapacağım bir şey yok. Yine y eşittir. Bunun tersi gene, çünkü birim fonksiyon tersi gene kendisidir. Şimdi f neydi kural? 3 ile topla, 2'ye böl. Tamam. Şurası x pardon. Gx buradan gx artı 3 2x olacak. At 3'ü buraya. Gx eşittir 2x eksi 3 olacak. Yani 7. sorunun doğru cevabı C gelecek. Şimdi benim aklıma gelen bir de şöyle yöntem vardı. Şimdi bu fonksiyon tersini aldığımızda g'nin tersi f'in tersi x, x olacak. Şimdi bak burada fx var. F'in tersi var. F ile f'in tersi yan yana geldiğinde neyi veriyordu? Birbirlerini götürüyorlardı. O zaman ben her iki tarafa sağdan şöyle ve şöyle f ile işleme soksam. Tamam mı? Yani f'te ne yapacaksın? F'te f'i buradaki elemanı x gördüğün yere yazacaksın diyor. Başka bir şey yok. Zaten aynısı gelecek. Çünkü birim fonksiyon bu. X zaten ne demek bizim arkadaşlar? Birim demek. O zaman burası her türlü gene x artı 3 bölü 2 gelecek mi? Tamam gelecek. Şimdi bu x'i birbirine ne yapacaklar? Götürecekler. Ne kaldı burada? G'nin tersi x kaldı. O zaman bu fonksiyon tersini aldığımda x artı 3 bölü 2'den içler dışarı yap. 2y eşittir x artı 3. 2y eksi 3 eşittir x. O zaman g'nin tersi x ne gelmiş oldu gene? 2x eksi 3 olarak C seçeneği karşımıza geldi. İster bu yoldan yap, ister ikinci yoldan yap, ister üçüncü bir yol bul. Tamamıyla senin takdirin. F doğrusal bir fonksiyon olmak üzere f bileşke fx eşittir 9x eksi 4 olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi doğrusal fonksiyonlar nasıl yazılıyordu? Ax artı b. O zaman f bileşke fx de f içinde fx demekti. O da f içinde ax artı b demekti. Şimdi arkadaşlar burada fx, fax artı b. Şimdi fx'in kuralı ne? Beni a ile çarp b ile topla demek istemiş. O zaman burada da değerli arkadaşlar ben bunu a ile çarpıyorum. Daha sonra ne ile topluyorum? B. Ve bu 9x eksi kaç eşit olmuş oluyor? 4'e eşit olmuş oluyor. A'yı dağıtıyorum içeriye. A kare x artı AB artı B dağıttık şöyle. Eşittir 9x eksi 4. İki sistemin birbirine eşit olduğunu düşünüyorum. O zaman x'in katsayısı olan a karenin 9'a eşit olması lazım. A kare buradan 9 geliyor. Bu kısımda AB artı B'de kaç gelmiş oluyor? Eksi 4. Şimdi burada A karenin 9 olması bana iki şey söylüyor. Ne söylüyor? A ya 3 olabilir ya da eksi 3 olabilir. Çünkü burada A'nın doğal sayı veya herhangi bir sayı olduğu söylenmemiş. Şimdi A'yı 3 alırsam 3B artı B'den eksi 4'ten 4B eksi 4 B ne geliyor buradan? Eksi 1. O zaman senin birinci fx'in A'yı 3 aldın. B ne geldi? Eksi 1 geldi. 3x eksi 1 oluyor. A'yı eksi 3 alırsan o zaman eksi 3b artı b eşittir eksi 4'ten eksi 2b eksi 4'ten b ne geliyor? 2 geliyor. O zaman a'yı eksi 3 alırsam b 2 geldiği için fx'in eksi 3x artı 2 olmuş oluyor.
Şimdi burada artık f2 5 olabilir demiş. Hemen 2'yi bakalım. Burada yazdığımızda evet 3 kere 2 6, 6'dan 1 çıktı, 5 olabilir. F'in tersinde 8 eksi 2 olabilir demiş. Hemen bunu ters çevirelim. Ters çevirirsek f eksi 2 8 olabilir diye soruyor. Hemen şurada eksi 2 yazalım bakalım f eksi 2'yi. Evet, eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı artı 6 yapacak. 2 daha 8. Doğru cevap olmuş olacak değerli arkadaşlar. Sonrasında f'in tersinde x, x eksi bölü 3 olabilir demiş. Şimdi birli bir şeyse bunu denemem lazım. Bunu da şurada yapayım. Y eşittir 3x eksi 1'den karşıya atarsak y artı 1 bölü 3 gelecek. Aa, burada f'in tersi x, x eksi 1 değil x artı 1 bölü 3 gelecek. Bu yanlış. Buradan gelmez zaten arkadaşlar. Eksi 2 olur. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacak diyoruz. Bu bizim de yazılılarımızda bol bol sorduğumuz sorulardan bir tanesidir. Bilginiz olsun. Soru 9. F ve G birer fonksiyon olmak üzere G'nin tersinde 3 eşittir 7, F3 eşittir 10. G bileşke F'in parantez tersinde A 7 olduğuna göre A kaçtır demiş. Şimdi bunu açarsak ne olacak? Bunu açarsak G'nin tersi bileşke F'nin tersinde A ne gelmiş olacak? 7 gelmiş oldu. Bu da G'nin tersinde F'in tersinde A 7 gelmiş oldu. Şimdi ben bununla yer değiştirirsem ama G'nin tersinde 3'müş zaten burası. 7'ye eşitmiş. O zaman burasının 3 olması lazım. F'in tersinde A'nın kaç olması gerekiyor? 3. Yine döngüyü çalıştır. F3 eşittir A'dan. Zaten F3 kime gidiyordu? 10'a. A'nın ne gelmesi gerekiyor? 10. Doğru cevap E seçeneği olacak diyoruz. Soru 10. Yine G'nin tersinde bileşke F'nin parantez tersinde x, 2x eksi 3 ve fx eşittir x artı 5 fonksiyonları veriliyor. Buna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi bunun tersini aldığımızda değerli arkadaşlar ne olacak? Bu G'nin tersinin tersi bileşke F'nin tersi olacak. Şöyle yazdık. 2x eksi 3 oldu. Bu da tersinin tersi kendisi olacak. Yani şöyle bir ifade mi gelecek? Bunu yazdık mı? Okey diyorsun. Bunu nasıl yazacaksın? G içerisinde f'in tersi x. 2x eksi neymiş? 3'müş. Şimdi ben fx'i biliyorum. Değil mi? Fx neydi? X artı 5. Ben bunun tersini bulurum. Y eşittir x artı 5'ten basit bir ters. Karşıya attığımızda y eksi 5 eşittir x. O zaman f'in tersinde x ne olacak? X eksi 5 olacak. Yazarsak şöyle bir ifade olacak. Oldu mu? Tamam. Bundan sonra yorum yapmaya başlıyorsun arkadaşım. Nasıl bir yorum yapıyorsun? Diyorsun ki ben x eksi 5'i ne yaparsam 2x eksi 3 olur. Bir kere bakacağın şey x'ler. En büyüklere bakıyorsun. 2 katına çıkmış. X eksi 5'i 2 ile çarpıyorsun. Okey diyorsun. Çarp bakalım. 2x eksi 10. Ama burada eksi 3 var hocam diyorsun. Onu da eksi 10'u 3 yapmak için neyle toplaman gerekiyor? 7 ile. Yani yaptığın işlemler ne? 2 ile çarpmak, 7 ile toplamak. O zaman senin gx'in 2x artı 7. Yani doğru cevap A seçeneği olacaktır diyoruz. Soru 11. Hadi bakalım son iki sorumuz bu testteki.
Gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonları için hx eşittir g bileşke f'nin parantez tersinde x eşittir veriliyor. F bileşke hx 3x eksi 7 olduğuna göre g5 kaçtır demiş. Ne yapabiliriz? Bir bakalım mı? O zaman h gördüğümüz yere ne yazabiliriz arkadaşlar? Şunun tersini alalım mı? Bunun tersinde g başa geliyordu. Şöyle bir şey olacak değil mi? O zaman ben h gördüğüm yere bunu yazsam. G'nin tersinde, F'in tersinde şöyle bir ifade gelecek mi? Bu 3x eksi 7 çok güzel geldi bakın. Şu ifade fonksiyonun kendisiyle tersi sana birimi verecek. O zaman G'nin tersinde bileşke I, X. I'nın bir etkisi var mı? Tabii ki yok. Bu G'nin tersinde X ne oldu? 3x eksi 7 oldu. Hemen yer değiştirelim bunları. G 3x eksi 7 eşittir x oldu. Benden G5 istiyor. Buraya 5 yapan x'i bulduğumda şöyle 3x eşittir 12'den x ne gelmiş olacak? Cevabım 4. Yani B seçeneği doğru cevap olacak diyoruz. Ve ilk testimizdeki son soruyla artık bu testimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bence çok güzel sorular vardı. F, G ve H birer fonksiyon olmak üzere H bileşke G'nin tersinde x eşittir x kare eksi 2. F bileşke G'nin tersinde parantezin tersinde x eşittir x artı 1 olduğuna göre H bileşke F'nin tersinde x aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi ne yapacağız? Değişik bir soru. Yani şunu getireceğim. Şunu bir açalım bence. Şu bir sanki beni aç diyor. Açalım o zaman. F'nin tersinde bileşke G'nin tersinde tersi olduğu için G gelecek. Tamam diyorsun. Bu x neymiş? X artı 1. Bak G, G'nin tersi gördün mü bu x'ini? Bunlar yan yana olsalar var ya hallederler. Ve bunun yan yana gelmesi istiyoruz. O zaman ben şöyle yazsam. Bunu yazdım. Bileşke. G'nin tersinde H'ı da şöyle yazsam. Bu ne demek? Bu x artı 1 bileşke x kare eksi 2 demek değil mi? Şu x'i neyi verecek sana? I. Bunlar birbirini attılar götürdüler. Ne kaldı geriye? F'nin tersinde H kaldı. Neydi kural? İkinci ifadeyi birincide x gördüğün yere yaz diyordu. O zaman x kare eksi 2 artı 1'den x kare eksi 1. Doğru cevabımız ne olmuş olacak değerli arkadaşlar? E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Bence çok güzel sorular var testte. Bazı soruları bence tekrardan izlemelisiniz. Kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun, artık ne yapalım ya. Zorla sizlere abone yapacak halimiz yok. Bir başka videoda bunun bir ikinci testi bir de yeni nesil testi var. Onlarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.